Herkese Viyana'daki ilk videomdan merhaba. Viyana'daki ilk vlog ama ben Viyana'da yaklaşık iki yıldır, hatta iki yılı biraz geçti, burada yaşıyorum. Eşimle Burak da bir, bir buçuk yıl arası ne kadar oldu?
Bir buçuk.
Bir buçuk yıl oldu. <laughs> Bugün Viyana'da akşam müze gezmeye gidiyoruz. Bugün Ekim'in ilk cumartesisi. Long Night of Museums var. Çoğu müze, hatta neredeyse hepsi saat altıdan gece on ikiye kadar açık. Normalde müzelerin giriş fiyatı tek başına böyle yirmi eurodan başlıyor diyebilirim.
on beş, yirmi, aynen.
Böyle o meşhur müzeler. Ama bugünün olayı sadece tek biletle bunların hepsine giriş hakkınız var. Fiyatı da kişi başı on dokuz euro. Öğrenciyseniz falan tabii ki daha ucuz, onlara bakarsınız. Bir yetişkin için on dokuz euro.
Çok sıra olduğu için hepsine giremiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Maksimum üç tanesine falan girebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü hepsinin önünde çok uzun kuyruklar oluyor.
Aynen, çok güzel duyuluyor ama özellikle o en meşhurlarına, mesela Kunsthistorisches'e falan girmek isterseniz çok uzun kuyruklar olabiliyor.
Evet.
Hatta çoğunda çok uzun kuyruklar oluyor.
Çoğunda öyle oluyor ya. Çünkü aynen evet.
Geçen böyle daha az meşhurlarına gitmeye çalıştık. Onda da çok uzun sıralar vardı.
Aynen. Geçen strateji yapıp önce daha az meşhura gittik.
Hmm.
Meğerse herkes aynı stratejiyi yapmış.
<laughs>
Onun önünde bayağı bir zaman kaybettik. Yani bir saat, bir, bir buçuk saat beklemiş.
Evet.
Müze gezmek için uygun bir aktivite değil aslında. Daha çok aktivite yapmak için iyi bir aktivite.
Evet. <laughs> Ama gerçekten duyulduğu gibi yani böyle istediğiniz müzeye istediğiniz kadar giremiyorsunuz. Zaten müzeler de hani büyük olduğu için çoğunluğu bir girince yani girmesi falan gezmesi zor oluyor. Şimdi müze gezimize başlamadan önce bir yemek yiyeceğiz. Şuradaki Max ve Benito'da yiyeceğiz. Zaten ilk gideceğimiz müze hemen buranın, bu binanın arkasında olduğu için yemek yiyip öyle geçeriz. Şimdi yemeğimizi yedik. Leopold Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Zaten dediğim gibi hemen e, yakınında Museumsquartier içinde yer alan bir müze. <laughs> Harika gösterdim. Ama şimdi geldiğimiz müzede de Avusturya modern sanatına dair eserler varmış. Özellikle Egon Schiele'nin ve Gustav Klimt'in de, Klimt'in de <laughs> konuşamadım, bazı eserleri varmış. Ben ilk defa gireceğim bu müzeye. O yüzden şimdi göreceğiz. Beklediğimden daha az bir sıra var. Özellikle şu an tam başlangıç saatinde geldik. Değil mi? Başlangıç saatinde gelmemize göre iyi bir sıra.
Yani şurada bitiyorsa sıra çok iyi. Bunlar zikirmatikle bekliyorlar ya kapının önünde, çok komik ya. Sürekli kişi kişi sayıyorlar.
Bu arada bu gece kapsamında biletinize guided turlar da dahil oluyor. Biz de on dakika kala rastgele, yani planlamamıştık, yedideki tura katılacağız.
And comprehend why Gustav Klimt now started to paint such horrendous things like this old man, things as he saw and felt, and he just wanted to gain more freedom in art. By friends, colleagues, pupils, but he's the main character, obviously. The problem is with these impressions, these moments flee by very quickly, so you also need to work very fast. And we actually don't know why till this day, but at a certain point, Gustav Klimt decided to change it. And
Ve Franz Josef yıkmış işte orayı, yıktırmış.
Hı hı.
Giyim kuşama baksana.
Evet.
Biz o zamanlar Kärntner Straße'ye takım elbise giymeden çıkmazdık.
<laughs> Taksim gibi.
Taksim beyefendileri burada da.
Evet. Bizim buzdolabına magnet yapışmadığı için ben böyle bardak altlığı koleksiyonu yapıyorum gittiğim yerlerden. Viyana'da yaşadığım için Viyana'ya dair bir bardak altlığı almadığımı hatırladım <laughs> şu anda. Belki bunlardan alabilirim. beş euroymuş tanesi. O renkli olan mı? Hı hı. Hı.
O burada değil galiba. Ben şu an limit hıza ulaştım.
Müze gezerken bir böyle satürasyon noktası var. Şu an böyle biraz yorgunluk, susuzluk falan geldi.
Ben Burak. Bu benim dördüncü müzem.
<laughs> Daha birinci ama bu müze de çok büyük.
Dördüncü kat ama.
Dördüncü kat. <laughs> Şimdi Leopold Müzesi'nden Weltmuseum'a geçiyoruz. Sırada Kunsthistorisches'in önünden geçiyoruz. Burası dediğim gibi en en ünlü müzelerden Viyana'da. Bunun sırasını belki görebilirsiniz belli oluyorsa. Kapıdan başlıyor. Şu hala devam ediyor. Videonun en soluna doğru hala devam. Çok uzun bir sıra ve şu an yağmur yağıyor.
Soğuk havada sıcak şeyler içme aktivitesi Viyana'da başladı. Christmas marketler gelmeden bu aktiviteye başlıyoruz kahveyle.
Bitte? Bis zwölf Uhr.
Şimdi kahvelerimizi aldık. Sırada beklerken içeceğiz ve Weltmuseum'a geldik. Welt Almanca'da dünya demek. Burası da bir etnografya müzesi. Bu müzeye de benim ilk gelişim olacak bugün. Sıra aşırı uzun değil. Ama sanırım grup grup aldıkları için bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Burki de orada bekliyor.
Spor gibi bir şey.
Önceki müzede niyeyse vermemiştik. Şimdi burada montlarımızı veriyoruz. Daha rahat gezmek için. Bak Türkçesi de yazıyor.
Orada şalvar yazıyor, peki şurada pantolon yazıyor.
Şalvar yazıyor. Evet. Burada <laughs> "Have you ever thought about how your trousers are made?" diyor. Tam olarak kişisine <laughs> sorulacak bir soru.
Burada pantolonun nasıl yapıldığını anlatmış. Bu da bir aslında pastal kağıdı. Yani burada çizimler yapılıyor. Bu çizime göre kumaşlar kesiliyor. Burayı yakın alalım Ecem'ciğim. Pantolon dört parçadan oluşuyor. Önce onu söyleyeyim. Bu pantolonun bir yüzü. Burası sağ, burası sol tarafı.
Hı hı.
Bunun bir de arka yüzü, yüzü oluyor.
Hı hı.
Sonra bu dört parça birleştirilerek pantolonun e, aslında kaba hali ortaya çıkıyor. Yukarıda da kemer kısımlarını görüyorsunuz. Şunlar kemer parçaları. Ta- tam bana göre.
Teşekkür ederiz bu anlatım için. Evet, yani yine <laughs> pantolonla alakalı bir yere geldik.
İş, iş peşimi bırakmıyor.
<laughs> Languages are spoken in Vienna. Deutsch'tan sonra Turkish kendi başına götürmüş onu.
Üçünün toplamı.
<laughs> İngiliz nasıl o kadar az? Herhalde ana dil olarak bu.
Bize native.
Şimdi beş saattir müze geziyoruz artık. <laughs> Bayağı yorulduk. Ve böyle eve mi gitsek falan derken kendimizi hop on hop, hop off bus'ta bulduk.
Heh, evet. Kendimizi hop on hop off bus'ta bulduk. Her yirmi dakikada bir kalkıyormuş ve kırk beş dakika sürüyor. Duraksız, non-stop. Böyle şehir etrafında turistik bir, e, rotada ilerliyor. Daha önce ben bunu yapmak istemiştim aslında, böyle ilk taşındığım zamanlarda özellikle. Yapmadım, öyle kaldı. <laughs> Yani. Ama bugün yapıyoruz ve normalde yirmi beş eurodan başlıyormuş sanırım. O yüzden bununla gerçekten aldığımız biletin hakkını tam olarak veriyoruz.
Aynen. Şu an dibini ekmekle sıyırma aşamasındayız.
Sıyırdık. Evet.